Zamanda tabii okullarımız olduğu için velilerimiz var. Tabii bizimkiler mütevazi özel okullar ama devlet okullarında şu an çocuğuna böyle beslenme çantasına süt koyamayan aileler var. Bu çocukların beslenme çağında hatta kesinlikle süt içmeleri gerekiyor, beslenmeleri gerekiyor, temel gıdalar almaları gerekiyor. Böyle bir efendim çaresizliğin, imkansızlığın, fakirliğin kol gezdiği şartlarda bunu böyle gizlemenin, halının altına süpürmenin de bir anlamı yok. Meclis lokantasında biliyorsunuz son derece ucuz fiyatlarla beraber yemek veriliyor. Bir de efendim 5 görev olup da 5 tane maaş alan bürokratlar var. İşte efendim bu görüntüler afiyet olsun diyoruz sayın vekillerimize. Yesinler, kimse kimsenin kendi özel alanında yemek yerse kimse ona karışmaz. Ama siyasetçi dediğimiz gibi toplumun rol modelidir. Yani insanlarımız şu anda halk ekmeğin şeyinde sıraya giriyorlar ucuz ekmek almak için. O yüzden bu manzaralara dikkat etmek gerekiyor. İnsanlar şu anda son derece zor durumda. Yani o 5 maaş alan şeyimiz, kardeşimiz, neyse büyüğümüz, devlet büyüğümüz 4 tane maaşını versin şeye, bir tanesi yeter, bir tanesi yetmiyorsa yapmasın o görevi. 4 tanesini işte o şeylere Milli Eğitim maharetiyle, okullar maharetiyle beraber fakir öğrencilere versinler. Yani buradaki toplumun önünde bu tip davranışlardan kaçınmak gerekiyor kesinlikle. Ve bunu da ben çok doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum.